Ege, senin elinde ne var?
Uğur böceği.
Hadi lan, nereden bulacaksın sen uğur böceğini?
Bak bak.
Ana, kaç tane var senin elinde? Dur bakayım. Dur, göremiyorum ki. Aha, üste çıktı. Bakayım kaç tane var senin elinde bu arada? Aa, bir <laughs> tanesi kaçtı mı? Uğur böceği. Bak nerelerde dolanıyor, bak bak.
Nerelerde dolanıyor ya?
Avucun içinde mi yoksa dolu? Aha, çıktı yine bir tane daha. Bir tane daha çıktı, bak dolanıyor.
Yine.
Avucunun içi dolu mu yoksa senin Ege?
Evet.
Bir bakayım şu avucunu, bir aç bakayım ya. Aa, gerçekten.
Evet.
Düşürdüğünü mü almaya çalışıyorsun Ege? <laughs> He?
Ah.
Bakayım şu avucuna bir bakayım, bu avucuna. Aa! Ay! Uğur böcekleri kaç tane varmış böyle sende Ege ya? Bak bak kaçıyor. İki tanesi kaçtı. Çalının arasını kaçtı. Bak bak buradalar bak. İkisi de burada. Bak bir tanesi geliyor. Bak. Gördün mü?
Birisi de geldi.
Bak biri de şurada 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 bak şurada bak.
Biz oyun oynuyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz? Çalıların arasında bulmaca oyunu mu bu arada bu?
Hı.
Allah Allah.
Birisi geldi.
Yakaladım mı yine? Bakayım avcı, yine avcı doldu. <laughs> O ama bunlar senden kaçmıyorlar tahminimce Ege.
Geldi.
Değil mi? Bakayım avucuna. Bakayım. Kaç tane aldın lan? Ana, bir sürü önce olmuş ya. Uğur böceklerine bakabilir miyim bir? Ay, aç aç şöyle aç bir görsünler. Ana, bir sürü uğur böceği var. 5 tane. <laughs> Ege şöyle tam bir yakından görsek mi acaba? <laughs> Dur. Elinde durmuyorlar mı? Aa, burada burada bak. Burada gördüm ben. Gördüm bak. Aynen.
Ya.
Bak yukarı çıkıyor. Bak geliyor. Ege. Geliyor bak. Yukarı doğru bak geliyor <laughs> aynen. Aldın mı? Alamadın mı?
Alamadım.
Al bakayım avucundakilere bir. Ay, bir sürü var.
Bak kavga ediyorlar.
Kavga mı ediyor? <laughs> Ya kaçarlar senindekiler? Ama onları yine özgür doğal ortamına bırakalım biz, tamam mı Ege?
Evet.
Aynen bırakalım. Hadi bırak. Ellerini aç gitsin hepsi bakalım.
Ama
Sonra yine yakalar yine bırakırız, tamam mı oğlum? Hadi bırak bakalım.
bırakmasını istemiyorum.
Yakalarız oğlum bir. Ben yakalarım sana. Bak bir tanesi. Hatta nerede? Yine bak. Yine. Sana da sürekli geliyorlar onlar ha. Hadi aç bırak gitsin oğlum onlar. Hadi. Hı?
Bırakmasını istemiyorum.
Ama bırak gitsin. Onlar da uçsunlar oğlum. Sonra kelebek yakalayalım seninle.
Yok.
Olmaz mı? Nereye gitti?
Orada ya.
Bakayım. Bir aç bakayım. Aç aç tam aç göreyim. <laughs> Göremiyorum ki. Bir dur bakayım şöyle bir bakayım. Aç bir şöyle avucunu. Düştü mü yine?
Onu serbest bırakma.
Ya niye bırakmıyorsun uğur böceklerini, bıraksana.
Ne oldu?
Bak yine topladı. Onlar da aksine hiç elinden kaçmıyorlar ha. Bir aç şöyle bir avucunu aç şöyle bir görelim bakalım.
Bu kaçandı.
Kaçsınlar.
Yok.
Kaçmasınlar mı? Ege bak kim geldi bak. Yukarı bak. Bak köpek var gördün. Bak.
Abi bir tane adı köpek.
Aynen bizi izliyor. Ya.
Bir tane adı köpek geliyor.
Aynen geliyor bize doğru. Akıllı köpek o.
Geçti.